Kadim dünyanın sınırlarında tanrıların bile titrediği bir dehşet uykudan uyanmak üzereydi. Bu yalnızca bir canavarın değil, kaosun kendisinin vücut bulmuş halinin hikayesidir. Titanların çağının sona ermesinin ardından yeraltının derinliklerinden yükselen bu varlık Olimpos'un kudretini sınayacaktı. Yunan mitolojisinin en korkunç ve en büyük yaratığı olan Typhon'un doğuşu, evrenin dengesini altüst etmeye adaydı. Bu destansı mücadele, tanrıların kaderini ve insanlığın geleceğini belirleyecekti. Şimdi bu korkunç varlığın kökenlerine ve tanrılar üzerindeki etkisine yakından bakalım. Her şey Gaia'nın Titanların yenilgisinden duyduğu derin öfkeyle başladı. Yüzlerce kollu ve başlı devlerin Olimpos'tan sürülüşü, toprağın anasını çileden çıkarmıştı. Gaia, Zeus'un kudretine meydan okuyacak, onu ve diğer tanrıları yok edecek bir varlık yaratmaya karar verdi. Bu amaçla en karanlık ve en korkunç güçleri bir araya getirdi. Yeraltının en derin kuytularından ve yaratılışın ilk dehşetlerinden beslenen bir varlık şekillenmeye başladı. İşte bu, Typhon'un trajik ve korkunç doğuşunun başlangıcıydı. Typhon'un annesi, korkunç ve yılan başlı devler soyundan gelen Ekidna'ydı. Bu birleşimden doğan her şey, doğanın en vahşi ve en ilkel yanlarını taşıyordu. Ekidna'nın kendisi bile yarı kadın, yarı yılan bir yaratıktı ve bu da Typhon'un genetik mirasının nedenli korkunç olacağını gösteriyordu. Babası ise Titanların en güçlülerinden biri olan Pontos'un oğlu, karanlığın ve dehşetin tanrısı Tartaros'tu. Bu soy ağacı, Typhon'un sadece fiziksel gücünü değil, aynı zamanda varoluşsal tehdidini de ortaya koyuyordu. Typhon'un görünüşü akıl almaz bir dehşet timsaliydi. Vücudu omuzlarından gökyüzüne ulaşan devasa bir kütleydi. Yüzlerce yılan başlı kolu her birinden ayrı bir tehdit yayıyordu. Bacakları ise binlerce yılanın birbirine dolandığı bir girdaptı adeta. Gözlerinden çıkan ateş etrafındaki her şeyi yakıp kavuruyordu. Onun varlığı doğanın bildiği tüm düzeni bozmaya yetecek kadar ürkütücüydü. Typhon'un nefesi zehirli bir gaz bulutu gibiydi ve dokunduğu her şeyi çürütüyordu. Konuştuğundaysa binlerce canavarın kükremesiyle yankılanan korkunç sesler duyuluyordu. Kanı kaynar lav gibi akıyor, toprağı yakıp kavuruyordu. Bu sadece bir savaşçı değil, aynı zamanda yeryüzünün kendisinin bir yıkım gücüydü. Onunla karşılaşan her canlı kaçınılmaz bir sona doğru sürükleniyordu. Typhon'un amacı basitti: Olimpos'u ele geçirmek ve tanrıları tahtlarından indirmek. Kendi kaosunu dünyaya hakim kılmak onun varoluşsal dürtüsüydü. Bu uğurda en korkunç ve en ölümcül yaratıkları da yanına topladı.
Kendi soyundan gelen canavarlar onun ordusunu oluşturuyordu. Hepsi Olimpos'un düzenine ve tanrıların egemenliğine karşı birleşmişti. Zeus, Typhon'un yükselişini haber aldığında ilk defa gerçek bir korku hissetti. Daha önce hiçbir düşman onun kudretine bu denli doğrudan meydan okumamıştı. Titanlar bile bu yeni dehşet karşısında sönük kalıyordu. Olimpos'un tanrıları kendi geleceklerinin tehlikede olduğunu anladılar. Bu, onların varoluşlarının en büyük sınavı olacaktı. Savaş kaçınılmazdı ve Olimpos Dağı'nın eteklerinde başladı. Zeus, şimşeklerini ve yıldırımlarını Typhon'a karşı savurdu. Ancak Typhon'un devasa gücü bu ilahi saldırılara karşı bile dirençliydi. Her şimşek onun yılan derisini yalnızca bir anlığına çatlattı ama derin yaralar açamadı. Typhon'un ateşi ve zehirli nefesi Olimpos'u tehdit ediyordu. Bu mücadele yalnızca tanrıların değil, evrenin kendisinin bir savaşıydı. Zeus tüm gücünü ve kudretini ortaya koymak zorunda kaldı. Kendi yıldırım tanrısı kimliğini Typhon'un ilkel dehşetiyle yüzleştirdi. Typhon ise yeryüzünün tüm öfkesini ve karanlığını Zeus'a karşı yöneltiyordu. Gökyüzü ve yer bu devasa mücadeleyle sarsılıyordu. Savaşın ortasında Typhon'un kolundan fırlayan bir yılan Zeus'un elini ısırdı. Bu ısırık Zeus'un gücünü geçici olarak zayıflattı. Typhon bu fırsatı kaçırmadı ve Zeus'un tendonlarını kesti, ilahi gücünü elinden aldı. Zeus çaresizlik içinde yere yığıldı, kudretini kaybetmişti. Bu, tanrılar için görülmemiş bir yenilgiydi. Typhon, Zeus'u yakalayıp mağarasına götürdü. Orada ilahi gücünü tamamen yok etmek için onu sakladı. Zeus'un şimşekleri ve yıldırımları Typhon'un yılan derisiyle kaplı ellerinde etkisiz hale gelmişti. Tanrıların kralının bu denli çaresiz kalması tüm Olimpos'u bir korku dalgasına sürükledi. Kaderin ipleri Typhon'un eline geçmiş gibi görünüyordu. Ancak tanrıların kaderi bu kadar kolay yazılmamıştı. Hermes ve Pan gibi tanrılar Zeus'u kurtarmak için gizlice harekete geçti. Zeus'un tendonlarını geri almayı başardılar ve ona gücünü yeniden kazandırdılar. Bu, Typhon'un zaferinin ne kadar geçici olduğunu gösteriyordu. Zeus yeniden ayağa kalktığında öfkesi daha da büyümüştü. Zeus, gücünü yeniden kazandığında Typhon'la olan savaşı yeni bir boyuta taşıdı. Bu sefer yalnızca şimşekleriyle değil, tüm ilahi kudretiyle saldırdı. Yerden ve gökten gelen devasa bir enerji patlamasıyla Typhon'a karşı koydu. Typhon'un yılan kolları ve korkunç gücü bile yeniden toparlanmış bir Zeus'a karşı yetersiz kalıyordu.
Mücadele, Sicilya'nın eteklerinde doruk noktasına ulaştı. Zeus, Typhon'u yenmek için son bir çabayla tüm gücünü tek bir şimşekte topladı. Bu şimşek, Typhon'un kalbine isabet etti ve onu derinden yaraladı. Yıkıcı gücün etkisiyle Typhon'un devasa bedeni kontrolsüzce yere yığıldı. Zeus, Typhon'u tamamen yok etmek yerine onu yeraltının derinliklerine hapsetmeye karar verdi. Etna yanardağının altına, lavların ve kayaların içinde sonsuza dek bir cezaya çarptırdı. Typhon'un öfkesi ve gücü hala yanardağın içindeki lavlar aracılığıyla hissediliyordu. Bu, onun tamamen yok olmadığını, sadece kontrol altına alındığını gösteriyordu. Typhon'un doğuşu ve mücadelesi Yunan mitolojisindeki en kritik olaylardan biridir. Bu olay, tanrıların gücünün sınırsız olmadığını ancak nihayetinde kaosun üstesinden gelebildiklerini gösterir. Typhon, Olimpos'un düzenine karşı ilkel bir tehditti ve onun yenilgisi evrendeki dengeyi yeniden sağlamıştı. Typhon'un hikayesi sadece bir canavarın yenilgisi değil, aynı zamanda tanrıların kendi içlerindeki mücadelelerini de anlatır. Zeus'un bile korktuğu bir varlıkla yüzleşmesi, onun da zaafları olduğunu gösterir. Ancak en büyük tanrı, en büyük tehditle karşılaştığında kendi gücünü ve kudretini en üst düzeyde kullanmayı başarmıştır. Bu destansı mücadele, kadim Yunan düşüncesindeki kaos ve düzen arasındaki sürekli gerilimi yansıtır. Typhon, kontrolsüz doğanın ve ilkel gücün bir sembolüydü. Onun yenilgisi, insanın ve tanrıların doğanın vahşi güçlerine karşı koyma ve onları kontrol altına alma çabasını temsil eder. Typhon'un efsanesi, yüzyıllar boyunca sanatçılara, yazarlara ve düşünürlere ilham kaynağı olmuştur. Onun korkunçluğu ve Zeus'la olan mücadelesi, insanlığın en derin korkularını ve en büyük umutlarını temsil eder. Bu devasa canavarın hikayesi, mitolojinin en unutulmaz ve en etkileyici anlatılarından biridir. Typhon'un hikayesi, bize evrenin her zaman düzenli olmadığını hatırlatır. Kaosun her zaman bir köşede beklediğini gösterir. Ancak insanlığın ve tanrıların bir araya geldiğinde en büyük tehditlere bile karşı koyabileceğini de öğretir. Bu mitin bıraktığı en büyük ders, umutsuzluk anlarında bile dayanıklılığın ve birliğin gücüdür. İzlediğin için teşekkürler. Videoyu beğendiysen beğenmeyi ve yeni videoları kaçırmamak için abone olmayı unutma. Görüşmek üzere.